Herkese merhaba. Ben cekap, Yazılım Devri kanalına hoş geldiniz. Bugün yazılımda herkesin bilmesi gereken, yazılım öğrenmek isteyen herkesin bilmesi gereken, mutlaka öğrenmesi gereken 27 kelimeden bahsedeceğiz. İşte o 27 kelime neymiş? Hadi başlayalım. Birincisi algoritma. Algoritma yazılımın temelini oluşturur. Bir probleme yaklaşmamızı, çözüme gidişimizi kullandığınız yöntemler tasarladığınız algoritmaya göre yapılmaktadır. Algoritmayı hayatımızda farkında olmadan sürekli kullanmaktayız aslında. Yaptığımız her hareket, her eylem aslında kendi içerisinde bir algoritma barındırıyor. Demlediğimiz çayın, yaptığımız pilavın, hava karardığında odamızın yaktığımızın ışığın, her birini tek tek bir algoritmik olarak biz aslında yapıyoruz. Her durumun aslında kendine has algoritması ve koşulları vardır dediğimiz gibi. Bir akış diyagramı zaten ben bu kanalda yapıyordum algoritmalarla alakalı. Şimdi onlarla alakalı bir tane örnek verelim. Mesela bir çay yapacağız. Öncelikle başlıyoruz. Çaydanlığa su koyuyoruz. Sonra demliğimize çay koyuyoruz. Ocağı yakıyoruz. Bunların hepsi bir adım gördüğünüz gibi. Çaydanlık ve demliği ocağa koyuyoruz birlikte. Kaynamasını bekliyoruz. Su kaynadı mı? Hayırsa kaynamasını beklemeye devam ediyoruz. Evet, su kaynadı, artık 100 derece ulaştıysa evet deyip demliği kaynar suya koyuyoruz. Çaydanlığa tekrar su koyuyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Kaynamasını bekledikten sonra yine bu sefer demlendi mi? Bekliyoruz. Eğer hala demlenmediyse kaynamasını bekliyoruz. Demlendiyse de artık çay hazır, içilebilir durumda. Algoritma dediğimiz gibi adım adım çözüme gitmek demektir. İkinci bilmemiz gereken kelime API, yani Application Programming Interface. Büyük bir projenin içerisinde yer alıyorsanız başka sistemlerle, servislerle iletişim halinde olma ihtiyacını duymuşsunuzdur. Ya da kendiniz bir proje geliştiriyorsanız yapmak istediğiniz modül aslında başka bir tarafından yapılmış ve API olarak kullanıma açılmıştır. API'nin kısaca tanım yapmak gerekirse iki farklı sistemin birbiriyle haberleşip veri alışverişi yaptıkları yapılara deniyor. API'ler aynı zamanda zamandan kazandırıyor. Daha az kod yazmamızı sağlıyor. Güvenilirliği arttırıyor. Kendi yazdığımız projelere kendi API'lerimizi yazabiliyoruz ve diğer geliştiricilere sunabiliyoruz. İyi yazılmış bir API'nin dokümantasyonu da iyi olmalıdır. Diğer kullanıcılar sizin sisteminizle haberleşmesi için hangi fonksiyonların hangi parametrelerini aldığını bilmesi gerekiyor. Böyle bir API uygulamasını gördüğünüz gibi bizim uygulamamız ve servisin kullandığı uygulama olarak da böyle örnek olarak görselleştirebiliriz. Üçüncü bilmemiz gereken kelime app, yani application. İlk kez Apple tarafından popülerleştirilen bir kelime, yani terim. Bu genellikle akıllı telefonlarda görülen bilgisayar programlarını ifade eder. Türkçe'de uygulama demektir. Yani app'ler uygulamalar demektir. Twitter, Instagram, WhatsApp hepsi birer uygulamadır.
Byte, bit, veri ölçüm birimi byte'dır, yani megabyte, gigabyte. Bunların hepsi birer ölçü birimidir. Bir cihazda kullanılabilir veri depolama miktarını ifade eder. Mesela GTA 5 son zamanlarda ücretsiz olan bir oyun 95 GB bir hafıza kaplıyor bilgisayarda. Ama bizim indirme hızımız mesela ortalama 13 megabit, yani megabit per second, yani o her saniyede 13 megabit indirme hızına sahip bir bilgisayarda. Bunu indirmeye çalışırsanız ne olur? Sonuçları düşünün siz. Bug, yani bizim oyunlarda karşılaştığımız bug aslında bu ama bu yazılımda da tabii ki de var. Bug bir bilgisayar yazılımı sorunlarını ifade ediyor. Hata veya yazılım hatası olarak Türkçe'de kullanılıyor. Bu hata mesaj olarak ya da bir kesinti olarak bize söyleniyor. Genellikle bir sorunu gidermek için debugging programı çalıştırmamız gerekiyor. Debugging de ayıklama demek. Yani Translate'de baktığımız zaman bunun İngilizce karşılığı onarmak, tamir etmek, ayıklamak anlamına geliyor. Altıncı kelimemiz cloud. Cloud-based storage, yani çevrim içi depolama alanı anlamına geliyor. Yani biz artık bilgisayarlarımızda alan tasarrufu yapıyoruz ve onları bulutlara yüklüyoruz. Yani gökyüzüne yüklüyoruz. Orada istediğimiz zaman onu çekiyoruz. Yani hep bir çevrim içi hafıza alanı. Cloud. Zaten Türkçe anlamı bulut demek. 7. Code Editors, yani kod editörleri. Günümüzde projelere ait kodları özellikle derleme gerektirmeyen tasarım, CSS gibi HTML veya script dosyalarını hızlıca değiştirmek, pratik bir şekilde yazmak için bir takım kod düzenlemeyi kolaylaştıran metin yazım editörlerine benzer uygulamalar çıkmıyor. Bu uygulamalar yazacağınız dile göre yazılım kurallarına syntax ayarlar, yani syntax yazım kuralları demek, etiketlerini kapsam alanlarına göre görselleştiriyor. Kodlarla renklendirmeler yaparak yazılan kodları daha anlaşılır ve düzenli hale getiriyor. Burada mesela bir Notepad++'ın gördüğünüz gibi dilleri üzerinde. Bunda mesela pek fazla renk olmamış. Bu plus plus'ta renk pek fazla gözükmemiş ama bizim yazmamızı kolaylaştıran mesela satırlar var. Kaçıncı satır olduğunu gösteriyor falan. Bunlar hepsi bizim işimizi kolaylaştıran bir pad, notepad'leri. <clears throat> Compile, 8. kelimemiz compile, yani derlemek demek. Derleyicilere yazdığımız kodu gönderip sonucunu çalışabilir bir formata dönüştürmemize deniyor. Örneğin biz bir C# dilinde konsol uygulaması yazdığımızı düşünelim. Kodu yazıp derlediğimizde sonuç olarak bize uygulamanın çalışması için .exe uzantılı dosya oluşturuyor. İşte bunlara biz compile, derleme diyoruz. Compiler'da bu derlemenin işini yapan tabii ki de programlar, compiler. Seçtiğiniz dilde yazdığınız programı seçtiğiniz platforma göre Windows ya da Linux hangisi ise çalışabilecek şekilde işlemcilerin anladığı dil olan makine diline, yani 1 ve 0 binary formatına dönüştürüyor.
Yazılımın günümüzde bu kadar hızlı ilerlemesi ve konuşma dillerine yakın bir programlama dillerinin çıkması derleyicilerin gelişmesi sayesinde olmuştur. Derleyiciler olmasaydı tüm işlemleri makine dilinde yazmamız gerekecekti. Mesela şöyle ki biz artık fonksiyon greet yani konsol açıp println hello world ekrana yazdırmak diyoruz ya. Aslında bunu bilgisayar böyle anlamıyor. Biz bunu anladığımız için böyle yazıyoruz. Bunu yazdığımız bilgisayar bu dilin içindeki compiler bunu gördüğünüz gibi aşağıdaki kodlara çeviriyor. Yani 1 0 1 0 0 1 bunlara çeviriyor. Yani bizim yazdığımız console print hepsinin bir kodu var orada. Hepsi 1 ve 0. Ve bunu çevirdikten sonra artık anlayabileceği bir dile getiriyor kendini bilgisayar ve ne yapması gerektiğini anlayıp bize çıktısını veriyor. 10. kelimemiz computer. Yani teknik olarak bu sadece programlanabilir bir makine ifade ediyor. Türkçe'de bilgisayar olarak kullanılıyor. Fakat ana dili İngilizce olanlar genellikle bunu ekran, klavye, fare veya dizüstü dahil olmak üzere kişisel bilgisayarların tamamı için kullanılıyor. Yani personal computer, PC. Laptop'ta biliyorsunuz kolayca taşınabilen dizüstü bilgisayarlara deniyor. 11 cookie yani bir web sitesini ziyaret ettikten sonra web sitesi tarayıcısı tarafından kaydedilen bilgilerimiz. Yani çerezlerimiz. Bunlar ne olur? Bunlar hani alışveriş yaptıkta oradaki kullanıcı adımız, şifrelerimiz, sepetimizdeki eşyalar, sonra eklentilerimiz falan. Bunların hepsi çerezlerimiz oluyor bizim. Yani mesela bir siteye giriyoruz, çıkıyoruz. Artık o site daha mor oluyor, mavi olmuyor linki. Mesela bu da çerez olduğu için. CSS yani Cascading Style Sheet yani basamaklı stil sayfası için kullanılan bir kısaltma. Bu bilgi web sitesinin görünümü ve tasarımını programlıyor. Örneğin CSS bir web sitesinin yazı tipi, boyutunu ve rengini belirler. Aynı zamanda şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela HTML dilleri, CSS dilleri var, bir de JavaScript dilleri var. Şu an biz kanalda CSS dilini öğreniyoruz bir aylık süreçte. Şimdi CSS dili ve bunların üçünü ayırt edebilen bir güzellikten bahsedeceğim. HTML dili hamburgerin bir çizimi gibidir. Ben bunu bayağı böyle artık okuduğum, çalışa çalışa düşündüğüm için bunu artık buna benzetebiliyorum. HTML ile bir hamburgeri kara kalemle çizebilirsiniz. CSS ile size sadece şey veririz. Böyle size renkli kalemler veririz, renkli boyalar veririz. Siz hamburgeri istediğiniz gibi boyarsınız. Yani o artık sizin özgürlüğünüze kalmış. JavaScript'te de size <clears throat> 3 boyutlu yazıcı veririz. Yani JavaScript'te size daha yeni böyle eklentili kalemler veririz. Böyle daha özel kalemler veririz. Onlarla da işte ne bileyim 3 boyutlu hale getirirsiniz ya da bir şeyler eklersiniz, çıkarırsınız. Yani onun daha dinamik, daha böyle hareketli olmasını sağlarsınız ama bu JavaScript zaten bu yüzden çok popüler ama CSS biraz da sizin hayal gücünüze kalıyor. Yani onu boyamak, istediğiniz gibi hangi renkte olacağını düşünmek. Yani ne bileyim onun hamburgerin son alt katmanı nasıl yapacağınız ya da onun gölgelendirmesini nasıl yapacağınız hepsi aslında CSS ile mümkün. O yüzden CSS biraz daha hayal dünyanıza, yani sizin sanatınıza biraz da bağlı bir dil.
3 Downloads, bu fiil internette kendi cihazınıza bilgiyi almayı veya kaydetmeyi ifade ediyor. Kısaca indirmek anlamına geliyor. Ayrıca bir isim olarak click here to get your free downloads mesela diye görebilirsiniz. Bu ne demek? İndirmek için tıklayınız. Bu download kelimesi tabii ki de hepimizin bildiği bir kelime ve yazılımda da çok fazla karşımıza çıkan bir kelime. Framework'ler, yazdığımız kodları derleyiciler neye göre derleyeceğini o dile ait framework'e bakarak anlarlar. C# uygulaması geliştiriyorsak bilgisayarınızda .NET Framework kurulu olması gerekiyor. Aynı şekilde bir Java uygulaması geliştiriyorsak bilgisayarımızda JDK yani Java Runtime Environment olması gerekiyor. Bu da bizim böylece Java kodlarımızı yazmamıza sağlıyor. 15. kelimemiz HTML. Bahsettiğim gibi HTML Hypertext Markup Language, yani işaretleme, metin işaretleme dili diyebiliriz ama dil dememiz doğru değil buna. Çünkü bir dil değildir kendisi. Belli bir parçaları vardır, kodları vardır. Onları yazarsınız ve buna CSS ve JavaScript'i entegre edersiniz. Böylece sitenizi ayarlayabilirsiniz ve tüm sitelerin altyapısında HTML tagları vardır aslında zaten. Onu eklersiniz. CSS'i de, JavaScript'i de, PHP'yi de bunların içine eklersiniz. 16. kelimemiz Integrated Development Environment. Yani bu da bizim kod editörlerimizin birkaç tık üstü diyebiliriz. Bunlar editörlerin de birkaç üstü. Çünkü kod editörleri sadece düzenlemeler, değişiklikler yapmamızı sağlıyordu. Bahsettiğimiz Notepad++ mesela. Ama bir IDE bunları yapabileceğimiz bir takım farklılıkları da vardır. Bunlardan bir tanesi bir IDE birden fazla dili destekleyebilir. Yazdığınız kodları IDE ile derleyebilir. Onları test edebilirsiniz. Birden fazla dilde uyumludurlar bunlar. Ve mesela size birkaç IDE örnek verebiliriz burada. Microsoft Visual Studio C# dilini geliştirmek için kullanılan bir IDE'dir. NetBeans bu da Java dili için geçerlidir. Android Studio Java ve Android geliştirmelerde kullanılan bir IDE'dir. Eclipse Java için yine ben ve benim videolarda kullandığım Breakless'da HTML, CSS ve JavaScript derslerinin gelişmesi için, geliştirmesi için kullanılan bir IDE'dir. Ben bunu şu an kullanıyorum ve çok da memnunum bu Breakless'tan. Evet, burada bir IDE olarak Microsoft Visual Studio'nu görüyorsunuz. Burada kod yazmamızı sağlayan bir kendisi program. <clears throat> Bunu C# burada yazılıyor. İnternet, bütün web tabanlı cihazları taşıyan, bağlayan çevrim içi genel ağdır. Amerika'da askeri iletişim sağlamak amacıyla geliştiriliyor bu aslında ama bu askeri amaç tabii ki de hani haberleşmek için bu geliştiriliyor. Çünkü askerler arasındaki haberleşmeyi sağlamak istiyorlar çünkü.
o zamanlar. Ama işte bu şöyle bir sıkıntı var. İnternetin bir üssü olursa o üssü bombaladığınız zaman bu bütün iletişim kesilecek. O yüzden ne yapıyorlar? O yüzden diyorlar ki bunu biz bir tek merkez olmasın, birçok merkez olsun. Bu mantık yüzünden de internete bağlı bir merkez yok aslında dünyada. İnternete bağlı her bilgisayar internete hizmet etmekte şu an. 18. kelimemiz IP adreslerimiz. IP adresimiz internette bir cihazı tanımlayan benzersiz kod. Türkçesiyle aynı. Yani internete erişim kural adresimiz bizim IP adresimiz. Her bilgisayarın kendine bağlandığı internetle bir kimliği vardır böylece. 19. kelimemiz keyword, yani bir resmin, fikir, web sayfasını veya veri parçasını tanımlayan kısa ifadeler, anahtar kelimeler. Bu anahtar kelimeler bizim YouTube'da da olsun, Google'da da olsun, yani arama sıklığımızın ne olduğunu ve kullanıcının ne aradığını hitap etmek için kullandığımız kelimeler aslında. Mesela yazılımcıysanız ve yazılımla alakalı video yapmak istiyorsanız anahtar kelimeniz yazılımcı olabilir, yazılım mühendisi olabilir, yazılım yapmak istiyorum olabilir. Bunların hepsi bir anahtar kelimedir. Bir arama motoruna yazdığınızda kelime ve ifadeler keywords oluyor. Kelime anahtar kelime olarak algılanıyor ve Google algoritmik olarak size karşınıza o sonuçları, aradığınız sonuçlara yakın anahtar kelimeleri bulunduran videoları, bulunduran siteleri gösteriyor size. Evet, 19. kelimemiz de keywords'lerde. 20. kelimemiz syntax, yani söz dizimi. Yazdığımız kodlar aslında günlük hayatta kullandığımız diller gibidir. Türkçe'de nasıl noktalı virgül, nokta, yüklem varsa programlama dillerinde de neye ne yapılacağını, hangi işaretler ile ne belirteceğimizi tanımlayan bazı noktalama işaretleri vardır. Ama her programlama dilinin kendine ait bir söz dizimi vardır. Seçtiğimiz dilde kodlarımızı yazarken o dil kuralına uymamız gerekiyor. Çünkü bunlar bize çok sıkıntı çıkarabiliyor. Mesela C dillerinde genellikle noktalı virgülle bitirmemiz gerekiyor. Ama Python'da böyle bir kural olmuyor. O yüzden noktalı virgül bir yerde kaçırdığınız zaman bu kod içerisinde onu yeniden bulup oraya noktalı virgül yazmanız gerekiyor. Bu kurallara uymazsanız derleyici veya yazdığınız kodun kurallara uymadığını belirten bir hata alıyorsunuz ve kodunuz derlenmiyor. Size bir hata veriyor. Bu gördüğünüz bir örnek kod, JavaScript kodunun bir söz dizimi. Yani gördüğünüz gibi burada ilk önce çok benzer bir dil, C dillerine çok benzer bir dil gösteriyor JavaScript. İşte ekrana yazmanız için öncelikle bir parantez açıyorsunuz, sonra tırnak koyuyorsunuz, hello world yazıyorsunuz. Bunların hepsi bir söz dizimi olarak geçiyor. Ve hani say hello fonksiyon bir belirttiğiniz fonksiyonunuzun adı say hello oluyor mesela. Bunların hepsi de yine bir söz dizimi JavaScript'in, ama aynı şeyi Python dilinde gördüğünüz gibi sadece print hello world, yani hello Python diyerek iki tırnak arasına almanız yeterli oluyor sadece. Bu da işte dillerin ne kadar değişik syntax yapılarına sahip olduğunu gösteriyor.
21. kelimemiz commenting yani yorum satırları. Eğer hedefinizde iyi bir yazılımcı olmak varsa yorum satırlarını ihmal etmeyeceksiniz. Çünkü siz ileride bir yorum satırı yapmazsanız, yani mesela 4 ay, 4 ay 5 ay geçtikten sonra bir yeri değiştirmek istiyorsunuz ve neyi nerede ne yaptığınızı bilmiyorsanız oraya bir yorum satırı eklemeniz gerekiyor ki ben burada bunu yapmıştım diye kendinize hatırlatmanız lazım. Aksi takdirde kodunuzu hatırlayamıyorsunuz ve size ya da siz değil başka bir insan sizin kodunuza erişip de burada ne yapmış diye anlamaya çalışıyor. Anlamadığı zaman da tabii ki de bu proje biraz başarısız oluyor. Çünkü her yazılımcı aslında bir burada bunu yaptım diye bir kod yazması gerekiyor. Evet, HTML içerisinde gördüğünüz gibi yorum satırları bir komut açma, ünlem, tire, bir yazı ekliyorsunuz ve sonra iki tire ve komut kapamayla da bunu bitiriyorsunuz. Yani büyüklük küçük durumlar. Böyle bir HTML dilinde yorum satırı ekleyebildiğiniz gibi C# dilinde ise bunu gördüğünüz gibi bir slash koyup yıldız koyup sonra yıldız slash ile kapatıp arasına yazdığınız her şey ve bunlar kullanıcıya gözükmüyor ama kodu çalıştıran insanlara gözüken satırlar oluyor. Yani bunları ekranda görmüyorsunuz, sitede görmüyorsunuz ama bu kodu ulaşmak isteyen ve bu kodu geliştirmek isteyen insanlara böylece göstermiş oluyorsunuz. 22. kelimemiz spam. Yığın mesajı da spam, e-posta, telefon, fax gibi elektronik ortamlarda çok sayıda alıcıya aynı anda gönderilen gereksiz veya uygunsuz iletiler oluyor bunlar. Birçok yerde karşımıza olduğu gibi yazılımda da çıkıyor. Toolbarlar araç çubuklarımız. Bunlar web tarayıcılarının üst kısmında yer alan, kontrol etmeye sağlayan ikonlar, simgeler oluyor. Sonra Paint gibi uygulamalarda ya da bu Word gibi mesela burada Excel'deki gibi bunların hepsi bir toolbar. Bunlar tabii ki bizim IDE'lerimizde de var. Sıkça bulunuyor ve hatta bunları bizim geliştirmemiz için, düzenlememiz için, hani biz kod yazarken daha seri yazmamızı sağlayan IDE'lerde bunları düzenleyebiliyorsunuz da. Mesela hani bu animasyonları buradan kaldırabiliyorsunuz. Eklentilere yeni bir şey ekleyebiliyorsunuz buralara falan. Bunlar da IDE'lerin bize sunduğu bir takım kolaylıklar oluyor. 24. kelimemiz URL'ler, yani internette belli bir web sitesine seni götüren adreslerimiz vardır. Bunlar genellikle www ile başlıyor ve .com ile bitiyor. 25. kelimemiz web sitelerimiz. Bunlar tek tek web sayfalarının bir toplamıdır. Bir URL'ye girdiğimiz zaman bir web sitesine yönlendiriliyoruz. Benim sitemde şu an www.cekapykp.com. 26. kelimemiz Wi-Fi'ler. Wi-Fi'ler bilgisayarımızın kablosuz bir şekilde iletişim kurmamızı sağlıyor. Bir Wi-Fi network'e kablosuz ağa bağlandığında kablo bazlı bir sisteme cihazınızı bağlamadan internete erişebiliyorsunuz. Yani kablosuz demek zaten bu anlama geliyor.
27. kelimemiz zipler. Zip files'lar küçük sıkıştırılmış dosyalardır. Bu dosyalar geleneksel dosyalardan daha az veri ve bilgi depoluyorlar. Bir zip dosyasını indirdiğinizde bilgilere erişmek için bu dosyayı açacak unzip dosyasına ihtiyacınız, yani programına ihtiyacınız olacak. RAR da alternatif olarak bir sıkıştırma programıdır zaten. Evet, benim diyeceklerim bu videoda bu kadardı. Böylece bir yazılımcının bilmesi gereken 27 kelimeyi sizlerle birlikte görmüş olduk. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.